Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün inşallah Rahman sizlerle farklı bir konudan bahsedeceğiz. Son dönemde yaşanan bazı gelişmelerle ilgili, Cristiano Ronaldo ile ilgili ufak bir e, görüşlerim var. Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Hadi o zaman fazla vakit kaybetmeden başlayalım inşallah.
Here he comes. Oh, it's two, and it's absolutely magnificent. And Cristiano Ronaldo has pretty much won this game on his own inside the first thirteen minutes. Well, sometimes he must even amaze himself. Flicked up off a body in the wall, maybe.
Cristiano Ronaldo, dünya üzerinde milyonlarca hayranı olan ve sayısız rekorlar kırmış olan Cristiano Ronaldo son yıllarda ise Müslümanlar ile yakından ilgileniyor. iki bin on bir yılında kazandığı altın ayakkabı ödülünün açık arttırma ile satılmasının ardından eline geçen tam bir buçuk milyon euroyu Gazze'deki Filistinli çocuklar için bağışlamıştı. Ve yine o dönemde oynanan İsrail milli takımı ile oynanan bir maçın ardından onlarla forma değiştirmeyi kesin bir dille reddetmişti. Yıllar iki bin on üçü gösteriyordu. Suudi Arabistan'ın önde gelen şirketlerinden birinin reklamında oynayan Ronaldo kendisine dünya üzerinde verilecek en büyük, en muhteşem hediyeye nail oldu. Bu hediye elbette ki KUR'ANI KERİM'di. Bu hediyeyi alan Ronaldo o muhteşem cevabı veriyordu. Bunu evimin en muhteşem, en özel yerinde saklayacağım. Ve yıllar geçti, yıl iki bin yirmiye geldi. Tüm dünya etkisini altına alan koronavirüs vakası hayatın her alanında olduğu gibi futbolda da büyük branşların ertelenmesine sebep oldu. Geçtiğimiz günlerde annesinin hastalanmasının ardından taburcu olduğunu ve aynı zamanda maaşında indirime gideceğini açıklayan Cristiano Ronaldo virüs hakkında bulunduğu durumu şöyle açıkladı. Karantinadayken insan kendisiyle baş başa kalıyor. Bu durumda, bu süre zarfında çok şeyler düşündüm, çok kitap okudum ve şimdi de KUR'ANI KERÎM okumaya başladım.
İşte böyle dostlar, Cristiano Ronaldo Müslümanlığa doğru giden yolda çok önemli bir hazineyi eline almış durumda. Eğer birazcık aklı olduğu zaman zaten doğrunun ne olduğunu anlayacaktır. Tabii ki hidayet Rabbimiz Celle Celaluhu'den. Rabbim kendisine Müslüman olabilmeyi nasip etsin şu dünyadan göçmeden. Bütün Müslüman olmayanları da KUR'AN-I Kerim'e yönlendiriyoruz. İnşallahurrahman görsünler, doğrunun, hakikatin ne olduğunu net bir şekilde birazcık takip ettikleri zaman görecekler. Peki biz Müslümanlar olarak bakın görüyoruz, ne görüyoruz? Ronaldo bile, Müslüman olmayan bir insan bile kendisine huzur aramak için, huzur bulabilmek için KUR'AN-I Kerim'e sarılmış durumda şu anda. Biz Müslümanlar olarak KUR'AN-I KERİM bize bu kadar yakınken, bu kadar biliyorken, okuyorken, algılayabiliyorken nasıl da KUR'AN-I Kerim'e yönelmeyiz? Biz KUR'AN-I Kerim'siz bir saniye nasıl yaşarız? KUR'AN-I Kerim'siz geçen günler nasıl bir gün olabilir ki bizim için? O yüzden biz Müslümanlar olarak bu tip durumu görelim ve tam anlamıyla KUR'AN-I KERİM yolunda, Rabbimizin çizmiş olduğu KUR'AN-I KERİM yolunda ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o muhteşem hadis-i şerifleriyle birlikte hayatımızı tekrardan güzel bir şekilde dizayn edelim. Ben burada sözlerimi noktalıyorum. İnşallah bir başka videolarımızda, sohbetlerimizde yine görüşmek üzere. Yunus Emre Hazretleri'nde dediği gibi, sen Mevla'ya gidersen Mevla sana gelmez mi? Sen rıza kapısında aman Allah'ım dersen o alemler sultanı lebbeyk kulum demez mi? Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.